Zihin Efendi! Herkese merhaba millet, ben Rüzgar ve bu da bugünkü kitabımız Harry Potter ve Zümrüdüanka Yoldaşlığı. Kitabımız Harry'nin Zümrüdüanka Yoldaşlığı tarafından Grimmauld Meydanı 12 numaraya getirilmesi ve sembolü olduğu savaştan haberdar olmasıyla başlar. Harry Hogwarts'a gidince de tıpkı bizim şimdi koronaya karşı aldığımız önlemler gibi Voldemort'a karşı alınan önlemlerle karşılaşır. Bir de yeni karanlık sanatlara karşı savunma hocası Dolores Umbridge vardır. Bizdeki LGS gibi olan CBD'ye hazırlanırken bir yandan da Harry'nin boğuşması gereken şeyleri sıralayayım. Korkunç cezalar, saçma sapan yasaklar ve peşini bırakmayan rüyalar. Dumbledore Voldemort'la savaşırken Umbridge ve Fudge da Dumbledore'un iktidarını düşürmeye çalışıyordur. Ama ne olursa olsun Dumbledore'un ordusu bana göre bu kitabın en eğlenceli kısmı. Çünkü 1. Fred ve George'un matraklıkları. 2. Neville'daki değişim. 3. Luna'nın testralleri ve pudingleri. 4'te bıraktıkları yerden sonra benim bu kitaptan beklentim Avada Kedavra'ların, Expelliarmus'ların, Stupefy'ların havada uçuştuğu bir kitaptı. Olmadı. Ama yine de sonu çok iyi olduğu için ben tatmin oldum. Ama yine de Sirius'la Snape bir düello etseydi de fena olmazdı. Bu videonun harfi Bursa'nın B'si. 13 kişilik masadan ilk kalkan kişi ölecek. Hepinize bol kitaplı ve sağlıklı günler dilerim.